Evet, şimdi çocuk acilin ikinci videosunu anlatacağım. İkinci videosuna geçiyoruz ama ilk videoda anlatmam gereken bir şeyi unutmuşum. O da çocuk değerlendirme üçgeni. Bu ilk başta her şeyden baş, önce yapmamız gereken bir şey. Hani nasıl ben A B C yetişkinlerde Airway, Breathing, Circulation'dan bahsettim. Bunda da bir A B C var. Çocuk değerlendirme üçgeninde. A ama çocuğun appearance'ı, görünümü. Yani e, ona bakıyoruz. Bilinç düzeyine bakıyoruz bir tık. O da çabuk diye bir kısaltması var. Ç çevreyle uyum, A avutulabilirlik, B bakış, işte U uygun konuşma, K kas tonusu, bunlara bakıyoruz. Onun ondan sonra A, B, C, D, E'ye gidiyoruz. İşte hava yolu, işte circulation, disability, e, yine görünüm, bunlara bakıyoruz. İlki kesinlikle çocuk değerlendirme üçgeni. Şimdiki videoda da zehirlenmelerden bahsedeceğim. Zehirlenmeler bir tık özet gibi olacak ama kendi düşüncemi anlatacağım biraz. Zehirlenmelerde yine çocuk değerlendirme üçgenini yapıyoruz. Yine A B C D'ye bakıyoruz. Benim için en önemli şey burada ki hocalarım da bahsetmişti sanırsam üçüncü sınıftayken hatırlıyorum. Çocuğa damar yolu açmak. Çünkü damar yolu sonrasında destek tedavisi çok önemli zehirlenmelerde ve sonrasında ihtiyaç duyduğumuzda belki damar yolu açamayabiliriz. Damar overconstricte olabilir, vazokonstrikte olabilir. O yüzden damar yolu açmak çok önemli ilk başta. Onun dışında çocuk değerlendirme üçgenini yap- yapmamızın yanında aileden işte öykü de çok önemli. İşte ne içtiğini, ne aldığını bilmemiz de çok önemli. Bu durumda bir çember var izlememiz gereken. Birincisi işte stabil etme, resüsitasyonu sağlama. İkincisi zehirlenme türünü belirleme. Bunu da işte gözüne bakarak, yani zaten çocuğu muayene ettiğimiz zaman bir tık anlıyoruz. Antikolinerjik mi, kolinerjik mi, demir zehirlenmesi mi, bilmem ne zehirlenmesi mi, birazcık anlaşılabiliyor. Hikaye, öyküyle beraber, anamnezle beraber bu daha da kesinleşebiliyor. Zehirlenmenin tanımını yaptıktan sonra da üçüncü olarak emilimi azaltıp atılımı arttırmak. Bu da nasıl oluyor? İşte aileler evde zaten çok alışıktır. Kusturma yöntemi vardır. Ama bu da bazı durumlarda kontraendikedir. Mide yıkanması, mide lavajı vardır. Bu da bazı durumlarda kontraendikedir. İşte aktif kömür. Aktif kömür o kadar çok bağlanır ki on zehirli maddenin bağlanmasına izin vermez. Bu şekilde emilimini azaltır.
Dördüncüsü atılı, emilimde başka bir şey kaldı mı hatırlamıyorum. Ee, ama işte sonra atılım var. İdrarın alkalizasyonu, işte diyaliz, e, force idrar, yani zor, idrarı zorlama, işte aşırı e, çıkartma, bunları yapılabilir. Bunlar yapılabilir. Ondan sonra antidot verilir. Tabii biz bu tedaviyi yaparken aynı zamanda vitallere de bakmamız lazım. Vitallerin kontrolünü de yapmamız lazım. Stabil olması lazım. Yaşam desteğini sunmamız lazım ona göre. Stabil değilse ona göre farklı yollar, rotalar izleniyor. Vitaller neler? İşte nabız, tansiyon, solunum sayısı, saturasyon, vücut sıcaklığı, bunlar vitaller. Bunlara bakmamız gerekiyor. Ve zehirlenmenin türünün anlamamıza da bu vitaller birazcık yardım ediyor. Nasıl? Antikolinerjik bir zehirlenme varsa antikolinerjik etkiler nasılsa aynı etkileri görüyoruz. İşte midriyazis var, pupiller çok büyük, kokainlerde vesaire, uyuşturucularda da bunlar göz önünde. İşte aşırı sıcak vücut, işte kıpkırmızı flushing var, işte kupkuru vücut, kalp atım hızı çok yüksek, adrenalin hani dolu gibi düşünün. Sempatik sistem çok aktif. İşte ileus olabilir çünkü digestif sistem çalışmıyor bu gibi durumlarda. İşte kolinerjik sistemde diyelim organofosfat zehirlenmesi var. Tarlada çocuk çalışıyor, pestisit zehirlenmesi oldu diyelim. O ilaçlardan yuttu diyelim. Çocuk aşırı terler, idrar kaçırabilir, işte kusma, diyare vardır. Baygın gibidir, böyle full terler zaten, hani görünümünden de birazcık anlayabilirsiniz. İşte civa zehirlenmesinde, demir zehirlenmesinde bazılarında renk değişikliği vesaire olabiliyor. Bunun gibi şeylerde zaten tipi birazcık belli olur. Antidotlar da ne zehirlenmesi varsa ona göre verilebiliyor. Zehirlenme tipine göre, neyden zehirlendiğine göre de antidotları şuraya tablolarını koyarım. Oradan bakabilirsiniz. Son olarak söyleyeceğim şey de yüz on dört numaralı hat, işte ulusal zehirlenme hattı. Evinizde ipeka şurubu bulundurup işte zehirlenme türüne göre direkt bu yüz on dördü arayıp des-, e, onların yardımıyla, e, ipeka şurubunu kullanabilirsiniz. Ama onların kontrolü olmadan, e, kendiniz kesinlikle ipeka şurubunu kullanmayın bence. Çünkü çocuğun özofagusuna, kendisine de zarar verebilir. Bilinci kapalıysa zaten kesinlikle kontraindike. Bu durumda, e, sorun oluyor. Ve zehirlenmelerdeki en önemli şey destek tedavi. Prognozu belirleyen şeylerden biri bu. Sen işte zehiri değil, te-, zehiri tedavi etmeyeceksin, hastayı tedavi edeceksin, sistemlerini ko-, koruyacaksın ki hasta ölmesin. Bu şekilde. Benim hani şu anda aklımda olan önemli bulduğum yerler bu.